Bugün çok değişik bir şey yapacağız. Ve Valorant'ta her öldüğümde klavyeden bir tane tuş çıkaracağım. Bakalım ne olacak? Mesela örnek göstereyim. Mesela şu an öldüm diyelim, tamam mı? Geldim arkadaşlar, tamam mı? Aldım bu şeyi, tuş çıkarma şeyini. Sallıyorum, bunu çıkaralım kanka. Heh, çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela şu an bunu çıkardım. Bunu daha oynayamayacağım. Bu videoyu var ya, bir like atma, bir abone olma. Amına böyle. Bak şimdi kapıyı açacak. Ben biliyorum. Ben biliyorum.
Dolduruyorum.
Spike yerleştirildi.
Yukarıda gördüm. Hangi tuşu çıkarsam? CTRL'yi çıkarıyorum. Aha vallahi çıkardım bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vallahi billahi çıkardım. Şimdi eğilme tuşumuz yok. Basmak biraz zor olacak. Böyle bassak bayağı bir zor ama sıkıntı yok. Ben de DexaBeat. Yapma yapma. Hangi tuşu çıkarsak, hangi tuşu çıkarsak. Şimdi düşünüyorum, düşünüyorum, bekle. Şimdi. Bence iki tuşunu çıkartalım. Elimize klasik gelmesin. Çıkarttım. Vallahi billahi çıkarttım. Bu arada arkadaşlar cidden bakın göründüğü gibi değil ya. Vallahi bak tuş çıkınca böyle hani switch kalıyor. Kanka o switch kalınca var ya öyle basmak aşırı zor oluyor. Vallahi bak Kur'an çarpsın yemin ediyorum. Burası. Bak şimdi bak.
Ne görecekler?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oy. Oy. Dur.
Spike A'da düştü.
Dur dur. Dur ama. Pardon. Çıkarıyorum. Bismillah bismillah. Allah çıkardım bak, S'yi çıkardım.
Hadi biraz hareket.
O değil de kanka. Tuşlar burada bak. Bir göstereyim. Allah düştü. Nerede lan bu? Tuş kaybettim.
Yakar.
Heh buldum. O değil de bak real hayatta şey yaptım. OP yaptım bak.
İmha edin.
Pat pat gördün mü? Fenayım.
B'de düşman var.
İşe yarayacağını
Oy.
Dolduruyorum.
Abi tuşsuz bile 18 vuruyorsak. Tuş olsa 40 vurdum. Bu arada kanka şakasız böyle W falan basamıyorum ya. El alışkanlık yapmamış ya. Böyle basıyorum tuş yok, basıyorum tuş yok. Diyorum ananı sikeyim tuş nerede? Bak şu an klavye böyle.
Hadi bakalım.
Adamlar geldi, adamlar geldi, dur. Dur. Gel buraya. Vuramıyorum kanka, vallahi vuramıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
D'yi çıkaracağım şimdi. Daha rahat olacak.
Işınlayıcı hazır.
Çıkardım, vallahi çıkardım.
Spike yerleştirildi.
Böyle sallasak. Bunu yesek ne olur acaba? Yedim. Acaba kanka space çıkarsam ne olur? Ha bu çıkmaz. Ha bu şeyli, tamam tamam, space asla çıkmaz.
Kendini geliştir.
Space'in özel bir koruması varmış. Oğlum vallahi arkadaşlar bakın gidin deneyin ya. Çok zor ya bakın arkadaşlar. Göründüğü gibi kolay değil. Kur'an çarpsın değil. Herkes kolay molay diyecek de vallahi kolay değil. Ben çıkamıyorum mesela buraya. W'ye basıyorum çıkmıyor. Geldi.
Gözlerini kapatalım.
X'i çıkaracağım.
Güldük eğlendik.
Çıkardım.
Ölme vakti.
Bakın arkadaşlar, şu an tuşlar burada. Böyle göstereyim.
Spike A'da düştü.
Düşüyor kanka.
Bir düşman kaldı.
Ha oyna. Yo değil. Aa.
Yok bir şey. Ne görecekler?
Yapma, dur dur dur. Phoenix ne yaptın? Klavyeyi kıracağım senin yüzünden.
Işınlayıcı hazır.
Çıkardım J'yi.
Bir düşman.
O Phoenix'i vuracağım. Şu an tek hedefim o kanka. Şu plan siktir et. O Phoenix'i vuracağım. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan.
Gözlerini kapatalım.
Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Dur.
Ne görecekler?
Za.
Tatlım.
Susmazsın bence. Aha.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Za. Dur dur. Havada vuruyor. Böyle lan bu çıkmıyor.
Tek tabanca.
Vallahi çıkmıyor.
Hadi sıkıysa bir daha dene.
Kur'an çarpsın çıkmıyor bak.
Taraf değiştiriliyor.
Allah belamı versin ki çıkmıyor. Allah belamı versin ki. Niye çıkmıyor? Oğlum Kur'an çarpsın çıkmıyor. Oğlum Kur'an çarpsın ki E tuşu çıkmıyor. Heh çıktı.
Dolduruyorum.
Vallahi çıkardım bak.
Arka var, base var.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de base. Base base. Bizim base.
Bu arada en son maç bittiğinde klavye after yapacağım.
Dolduruyorum.
Before after. Yok, before değil de after. Ama maç bitti. Arkadaşlar klavyenin son hali böyle.
Saldıranlar kazandı.
Bitti mi? Daha yeni başlıyordu.